Merhaba arkadaşlarım. Bugün faktöriyel konusunu işleyeceğiz beraber. İlk başta tanım vererek işe başlayalım. Faktöriyel neymiş bakalım. N eleman n olmak üzere. Büyük n neyi ifade ediyordu? Doğal sayıları ifade ediyordu. Demek ki n bir doğal sayı olmak üzere birden n'ye kadar sayıların çarpımına faktöriyel denir. Ve n faktöriyel, şuradaki ünlem işareti faktöriyel işaretidir ile gösterilir. Bazı faktöriyelleri bilelim ki kaça eşit olduğunu sorularda daha hızlı çözebilelim. Arkadaşlarım, bu bir kabulümüzdür. sıfır faktöriyel her zaman bire eşittir. bir faktöriyel bir. iki faktöriyel n'den bire kadar sayıların çarpımı olduğuna göre n'imiz kaç? iki. iki çarpı bir. ikidir. üç faktöriyel üçten bire kadar sayıların çarpımı üç, iki, bir. altıya eşittir. dört faktöriyel dörtten bire kadar sayıların çarpımı dört, üç, iki, bir çarparsak yirmi dört olur. beş faktöriyeli de beraber yapalım. beş, dört, üç, iki, bir. Bunda çarpımı yüz yirmidir. Bakın beş faktöriyelin üstüne bir yıldız kattım. Niye? beş faktöriyelden sonra beş faktöriyelde dahil birler basamağı sıfırdır. Karşımıza bununla ilgili soru geliyor. altı faktöriyeli yapalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarparsak yedi yüz yirmi yapar. Şimdi n faktöriyeli açalım. N bir eksi nedir? Bakın altının bir eksi beş ya. N'in de bir eksi nedir? N eksi bir. Bir daha azaltırsak n eksi iki. Nokta nokta kaça kadar gidecek? bire kadar sayıların çarpımı şeklinde bu şekilde yazılır. Sorulara bakalım. on yedi faktöriyeli on beş faktöriyel ve on üç faktöriyele kadar açınız. Şimdi on yedi faktöriyeli yazdım. on beş faktöriyeli açmak için on yedi yazdım. bir eksi on altı, bir eksi on beş faktöriyel. Gelip de şurada bırakabilirsiniz. Zaten on beş faktöriyel de bire kadar sayıların çarpımı demektir. Demek ki bir faktöriyeli istediğimiz sayıya kadar kendisinden küçük açabiliriz. Bıraktığımızda ise bir faktöriyel katacağız. Aynı şekilde on yedi faktöriyeli on üç faktöriyele kadar açın demiş. Açalım. on yedi, on altı, on beş, on dört ve nihayet on üç faktöriyele geldik. Orada bırakırız.
Şimdi sorularda bölüm şeklinde verilmişse ifadesinin eşiti kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bölüm şeklinde faktöriyel sorularında hangisi büyük onu bulacaksınız. Pay ya da paydadan hangisi büyük olduğunu bulduğunuzda büyük faktöriyeli küçük faktöriyele benzeterek işlemi yapacağız. Gelin beraber yapalım. on bir faktöriyel bölü on faktöriyel. Küçük olan bu, büyük olan bu. Büyüğü küçüğe benzeteceğim. Ben on bir faktöriyeli on bir çarpı on faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bölü on faktöriyel. Çarpım durumunda olduğu için on faktöriyeller sadeleşir. Elimde ne kalır? on bir kalır. Aynı şekilde yine bölüm şeklinde bir ifade verilmiş. Büyük olanı bulacağım, küçük olanı bulacağım. Büyüğü küçüğe benzeteceğim. Sorumu bir yazayım. Büyüğü küçüğe benzetmek için yirmiyi yirmi çarpı on dokuz çarpı on sekiz faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bölü on sekiz faktöriyel. Çarpım durumunda on sekiz faktöriyeller gider. yirmi ile on dokuzu çarparsam ne olur? üç yüz seksen olur arkadaşım. Aynı şekilde bölüm şeklinde verilmiş ama araya toplam katılmış. Toplam ya da fark katılması bir şey değiştirmez. Büyük faktöriyelleri en küçük faktöriyelle benzetelim. Burada en küçük ne var? altı faktöriyel. O zaman ben bunları da küçüğe benzetim. Ben sekiz faktöriyeli sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel şeklinde yazabilirim. Sıra geldi yedi faktöriyeli. yedi çarpı altı faktöriyel şeklinde yazdım. Ve altı faktöriyel bölü paydadaki altı faktöriyel aynen kalır. Şimdi baktığımda yukarıda ortak ne var arkadaşlarım? altı faktöriyel mi var? altı faktöriyel parantezine alırsam burada ne kaldı? sekiz çarpı yedi. yedi kere sekiz elli altı. Burada ne kaldı? yedi. Burada hiçbir şey kalmıyor gibi görünse de ne kalıyordu arkadaşım? bir kalıyordu. Bölü altı faktöriyel. Şimdi ne oldu? altı faktöriyeller sadeleşti. Sıra geldi şu işlemi yapmaya. elli altı, yedi daha altmış üç, bir daha altmış dört. Demek ki toplam ya da fark şeklinde verilse de bölüm mevzu bahisse büyük faktöriyeli küçük faktöriyele benzeterek işlemi yapacağız.
Aynı şekilde büyük faktöriyel on var, dokuz var, küçük olan sekiz var. onu ve dokuzu sekiz faktöriyele benzeteceğiz. O zaman ben on faktöriyeli on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel yazabilirim. dokuzu da dokuz çarpı sekiz faktöriyel yazabilirim. Burada da sekiz faktöriyel var. Bölü sekiz faktöriyel. Yine baktım hepsinde ortak ne var? sekiz faktöriyel var. sekiz faktöriyel parantezine alırsam burada ne kaldı? on çarpı dokuzdan doksan. Burada ne kaldı? dokuz. Burada ne kaldı? bir. Bölü sekiz faktöriyel. Şimdi sadeleştiririm sekiz faktöriyelleri. doksan. Bir daha doksan dokuz. bir çıkartırsam doksan sekiz çıkar. Arkadaşım öyle korkulan bir konu değil. Zevkli bir konudur faktöriyel. Her zaman öğrenci dostu bir konudur. Hemen bakalım. Büyük faktöriyeli küçüğe benzeteceğim. En küçük ne var? beş var. O zaman ben altıyı altı çarpı beş faktöriyel, altı çarpı beş faktöriyel, beş faktöriyel ve beş faktöriyel şeklinde yazdım. yedi faktöriyeli yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel şeklinde yazdım. Hepsinde ortak ne var? beş faktöriyel var. Ben beş faktöriyel parantezine alırsam yukarısını ne kaldı? Artı altı, bir, bir bölü yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel. beş faktöriyelleri sadeleştirdim. Yukarıyı toplayayım. altı, altı, on iki, on üç, on dört. on dört bölü yedi çarpı altı. Hala sadeleşebiliyor. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki. Bu iki ile de altı sadeleşebiliyor. Cevabım bir bölü üç çıkar. Aynı şekilde istersen videoyu durdur, bir kendin dene. Büyük faktöriyeli küçük faktöriyele benzeteceğim. Küçük faktöriyel ne var burada? altı. O zaman ben sekizi sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. Aynı şekilde sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. yedi çarpı altı faktöriyel. yedi çarpı altı faktöriyel. Bölü altı faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Yukarıda ortak olan altı faktöriyel parantezine alırsam yedi, sekiz, elli altı. elli altı, yedi, yedi. Bölü altı faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Ne oldu? altı faktöriyeller gitti. Şimdi toplamayı yapalım. Topladım. elli altı, elli altı daha yüz on iki. on dört daha yüz on iki ile on dördü toplarsam altı, yüz yirmi altı. yüz yirmi altı. Peki üç faktöriyel neye eşitti? üç çarpı iki çarpı birden altıya eşitti. altı ile sadeleşir. Sadeleştirirsem ne kalır arkadaşım? yirmi bir kalır. Peki her zaman böyle nümerik örnek mi verir? Hayır, enli ifadelerde verir. Enli ifadelerde gözünüzü korkutmasın, bunlar da çok kolaydır. Şimdi baktığınızda n faktöriyel mi büyük, n eksi bir faktöriyel mi büyük? Bakın tabii ki n faktöriyel daha büyüktür. Çünkü bundan bir azalmış. O zaman n faktöriyeli n eksi bir faktöriyele benzetmek için n'i yazdım. Bir eksiği ne olur? N eksi bir. Böylece aşağıdakine benzedi. Şimdi n eksi bir faktöriyeller sadeleşir mi? Sadeleşir. Ne kaldı? N kaldı. Kaça eşitmiş? beşe eşitmiş. Benden zaten neyi sormuştu? N'i sormuştu. Hemen bir örnek daha yapalım. Genellikle bu tarz çıkınca bazen kafanız karışabiliyor ama hemen heyecana kapılmayın. Bir dakika bir düşünün. Hangisi küçüktür? N eksi iki mi küçüktür? N eksi üç mü küçüktür? Tabii ki n eksi üç daha küçüktür. O zaman büyüğü küçüğe benzeteceğim. N eksi ikiyi yazdım. Bir daha azaltırsam n eksi üç olur mu? Faktöriyel şeklinde bıraktım. N eksi üç faktöriyel. N eksi üç faktöriyeller sadeleşti. Elimde ne kaldı? N eksi iki kaldı. Ne eşitmiş? on üçe eşitmiş. Benden n'i soruyor. Eksi iki diğer tarafa artı olarak gelir. on beş olur. Aynı mantıkta düşünmeye devam edeceğim. N artı bir mi büyük? N eksi bir mi büyük? N artı bir daha büyüktür. N artı biri yazdım. Peki n artı birin bir eksiği nedir? Tabii ki n'dir. Bir eksiği nedir? N eksi bir'dir. Paydamız da n eksi bir faktöriyel. Neye eşitmiş? otuza eşitmiş. Burada ne oldu? N eksi birler sadeleşti. Elimde ne kaldı? N artı bir çarpı n eşittir otuz. Ardışık değil mi arkadaşlarım n'den n artı bir? Ardışık hangi iki sayının çarpımı otuzdur? Tabii ki beşe altı. O zaman n'i kaç buldum arkadaşım?
beş buldum. Benden n faktöriyeli soruyor. Yani beş faktöriyeli soruyor. beş faktöriyel unutma karşımıza çok çıkar. yüz yirmiye eşittir. Baktım. N artı üç faktöriyel, n artı bir faktöriyel. Hangisi daha büyük? N artı üç daha büyük. N artı üçü n artı bire benzetelim. N artı üçü yazdım. Bir eksi n artı iki. Bir daha eksi n artı bir faktöriyel bölü n artı bir faktöriyel eşitmiş yetmiş iki. Sadeleştirdim. Elimde ne kaldı? N artı üç çarpı n artı iki. Yine ardışık değil mi? Hangi ardışık iki sayının çarpımı yetmiş ikidir? Tabii ki pozitif olacak, negatif de aklınıza gelmesin. sekize dokuz. Demek ki n artı iki neye eşit? sekize. N neye eşit? altıya. Peki soru bitti mi? Bitmedi. Benden n faktöriyeli sormuş. Yani altı faktöriyeli sormuş. altı faktöriyel de yedi yüz yirmiye eşittir. Faktöriyelle ilgili soru çözdükçe kaça eşit olduğunu zaten otomatik olarak ezberleyeceksiniz. Ayrıyeten bir çaba harcamanıza gerek yoktur arkadaşım. Soruda a artı üç faktöriyeli neye eşit vermiş? yüz yirmiye. Burası faktöriyelse burayı da acaba faktöriyele çevirebilir miyim diye bir düşünün. A artı üç aynen dursun. Ben o kadar çok soru çözdüm ki artık biliyorum. yüz yirmi neye eşit? beş faktöriyeli. Demek ki burası faktöriyel, burası faktöriyelse içi içine eşit. Yani a artı üç beşe eşit. A'mız buradan nedir? ikidir. Sorumuz bitti mi? Bitmedi. Benden a faktöriyeli sormuş. iki faktöriyel ikidir. Şiir gibi gidiyor arkadaşlarım faktöriyel konusu. Evet. A eksi bir faktöriyel eşitmiş yirmi dört. A eksi biri aynen yazalım. yirmi dört kaç faktöriyeldi? dört faktöriyeldi. Aynı şekilde o zaman a eksi bir neye eşit olur? dörde eşit olur. A eksi bir dört ise a'mız nedir? beş. Soruda benden ne istemiş? A faktöriyeli yani beş faktöriyeli, o da neye eşit? yüz yirmi.
Eğer hızlı diyorsanız videoyu yavaşlatabilirsiniz arkadaşlarım. Kimi öğrenciler hızlı diyor, kimileri yavaş diyor. Ben orta karar gitmeye çalışıyorum. N artı iki faktöriyel yedi yüz yirmiye eşit. N artı iki aynen durdu. yedi yüz yirmi kaç faktöriyele eşit? Evet, söylediğiniz gibi altı faktöriyele eşit. O zaman n artı iki altıdan n neye eşittir? dört. Ama soruda benden n artı bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyeli sormuş. dördü yerine yazacak olursam beş faktöriyel bölü üç faktöriyel. Konunun başında öğrendiğimiz gibi büyük faktöriyeli küçüğe benzetelim. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel. Ne oldu? üç faktöriyeller sadeleşti. Elimde ne kaldı? dört çarpı beşten yirmi çıktı sevgili arkadaşım. Evet. Yeni bir soru kalıbı. Çarpım durumunda iki tane faktöriyel verilmişse birbirine yakın olanları alt alta getir. Baktım n artı bire yakın olan bu mu? Bu mu? Tabii ki n faktöriyel. Çarpım durumunda olduğu için alt alta getirmekte bir sorun yok. N eksi bir faktöriyele yakın olan tabii ki n eksi iki faktöriyel. Büyüğü küçüğe benzet. N artı bir, bir eksi ne? N faktöriyel bölü n faktöriyel çarpı. Büyük olan bu, küçük olan bu. Artık bunda zorlanmıyorsundur. Büyüğü küçüğe benzet. N eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel. Aynı olanları sadeleştir. Elimde ne kaldı? N artı bir çarpı n eksi bir. Arkadaşım daha önce de değinmiştim. Bunu seçenekte bulamayabiliriz. Bunun özel bir adı vardır. Bir artılı bir eksili bir ifadenin çarpımının özel adı neydi? iki kare farkıydı. Peki nasıl yapılırdı? Birincinin karesi adı üstünde iki kare farkı, ikincinin karesi, aradaki işaret eksi olur. Evet, son sorumuza gelmişiz. Çok hızlı bir ders oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Büyüğü küçüğe benzeteceğim. Ama hangi küçüğe benzeteceğim? En yakına. N artı iki faktöriyeli yazdım. N artı bir faktöriyel.
N faktöriyel yazdım. N eksi bir faktöriyel. Şimdi büyük küçüğe benzetim. N artı iki çarpı n artı bir faktöriyel. N artı bir faktöriyel aynen durdu. N'i n eksi bire benzeteceğim. N çarpı n eksi bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel. Aynı olanları sadeleştirdim. Elimde ne kaldı? Burada n artı iki kaldı. Burada n kaldı. Ne eşit? doksan dokuz. Ardışık hangi iki sayı ama aralarındaki fark iki olacak şekilde. Tabii ki dokuz ile on bir. Bakın aradaki fark iki. Bu iki sayının çarpımı doksan dokuz eder. O zaman n'imiz kaç? dokuz. Bizden neyi sormuştu? N'i sormuştu. Böylece konumuzun ilk kısmını bitirdik. Gelecek derste farklı faktöriyelle ilgili kalıpları göstermeye devam edeceğiz. Dikkat ederseniz derste yaptığım teknik şu. Bir soru kalıbı veriyorum. Arkasından aynı soru kalıbından bir tane daha veriyorum. Birini ben çözüyorum. Lütfen videoyu durdur. İkinci soru kalıbını sen çöz, aynı olanı. Böylece pekiştirmemiz daha kolay olur. Buna dikkat ederek video hazırladığım için siz de bu şekilde yaparsanız daha kalıcı öğrenme olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım.